Evet, yağımızı, yumurtamızı 2 tane, 2 kaşık sarelle, daha doğrusu sarelle değil, neydi markası? Migros'un kakaolu fındık ezmesi ve fıstık ezmesi, şekersiz kuru üzüm koyduk. Şimdi bunlardan güzel bir cupcake yapacağız böyle. Şekerimizi de ilave ettik ve portakal suyu konsantremiz yumurtalar için. Bu da tamamdır. Sıra kaldı bademlerde. Bademler de burada. Onları da ezeceğim şimdi. Hani erimezdi çikolata. Hani erimezdi şey, fıstık ezmesi.
Alttan ocağı yaktın.
He, ocağı yaktım. <laughs> Bak. Yumurta. Daha sütünü koymadık bunun ha. Ununu da koymadık tabii de. Şekerini, her şeyini koyduk ama.
Ama bunların içine de badem atmışsın.
Evet.
Ceviz atsaydın da çocukların beyni açılsaydı.
Onu da sen atarsın annem. <laughs> Evet. Şimdi kabartma tozu, vanilya ve süt, un. Ha, süt de getir azıcık koyalım.
Süt ekledik. Şimdi un.
Yani bir fincan anca eklemişizdir. Karıştırmazsan 4, 5, 6. Benim hesabım bu. 7, 8, 9, 10. Yani üzerini kapattık. Gene karıştırmıyoruz. Neden? Çünkü vanilyasını ununa koymak istiyorum. Bu şeker vanilya. Kabartma tozunu da koyuyoruz.
Mis gibi koktu.
Ve şimdi çırpabiliriz. Böyle kıvamı koyu olabilir, sorun değil. Sonra biz onu sütle açacağız. Çektik mi oraları?
Hı hı.
Aferin kız. İşe yarıyorsun.
Böyle kalıplarımızı da doldurduk. Dolu dolu yaptık. Şişsinler, mantar gibi olsunlar diye. Güzel gözüküyor. İçeriği de güzel.